sorunu sadece ülkemize mahsus değildir. Bu görüntüler, bu dramlar, bu vahşet sadece ülkemizde yaşanmıyor. Dünyanın pek çok ülkesinde benzer sorunlar mevcut. Böyle söyleyince gözlerimizin önüne hemen Afrika, Asya, Güney Amerika, geri kalmış ülkeler gelmesin. Sadece buradadır zannetmeyin. Gelişmiş ülkelerde de aynı sıkıntılar yaşanıyor. Amerika'da da yaşanıyor, Avrupa'da da yaşanıyor. Zannetmeyin ki buralarda yaşanmıyor. Yaşanıyor. Bunları bizzat yerinde gören birisi olarak söylüyorum. Dolayısıyla kadına karşı şiddetle mücadele için yapılacak çalışmaları, küresel düzeydeki eğilimleri, gelişmeleri, yönelimleri de dikkate alarak yürütmek durumundayız. Eğer bugün dünya genelinde şiddet eğiliminde, bilhassa da kadına karşı şiddet eğiliminde artma varsa, burada sadece lokal faktörlere bakmakla yetinemeyiz. Eş zamanlı olarak küresel etkenleri de değerlendirmeli, hepsini göz önünde bulunduracak kapsamlı sosyal politika önerileri geliştirmeliyiz. Esasen bu konuda bizim kültürümüzde çok zengin, çok derinlikli bir birikim vardır. Kitabımız Kur'an-ı Kerim'de kadına, kadın erkek ilişkilerine dair pek çok ayet var. En'am suresinde, Nisa suresinde sadece kadına ait sure var. Araf suresinde, Zümer suresinde tekrar tekrar sizi tek bir nefisten yarattı buyruluyor. Yaratılış itibariyle de Rabbimizin katında da erkekle kadının birbirlerine herhangi bir üstünlüğü asla yoktur. Aynı şekilde Peygamberimizin bu doğrultuda pek çok hadisi bulunuyor. Bir sahabenin döverek kolunu kırdığı eşine Peygamberimiz tartışmanın sebebini dahi sormadan ailesinin yanına dönmesini emrediyordu. Sizin en hayırlınız kadınlarına karşı iyi davrananlarınızdır diyen Peygamberimiz bu konuda gayet açık, net, tartışmaya mahal vermeyecek bir ölçü ortaya koymuştur.
İnsan dediğimiz varlığın yarısını erkek oluşturuyorsa diğer yarısını da kadın oluşturuyor. Toplumsal hayatta da bu ayrıma müsaade edemeyiz. Buna cevaz veren töre yanlıştır. Bunu teşvik eden gelenek yanlıştır. Buna mani olmayan yasa yanlıştır. Ve bunlar tamamıyla cahiliye devrinin adetleridir. Bunu böyle bilmemiz lazım.